Merhaba sevgili akrepler, özellikle yükselen akrepler. Bu güneş tutulması, akrep tutulması özellikle sizi ilgilendiriyor. Neden derseniz tamamen yükseleninizin üzerinde yaşayacaksınız. Ve zaten birçok akrepler son 2 sene gerçekten çok zorlandı. Yuvayla, aileyle ilgili çok zorlandı. Kariyerle ilgili çok zorlandı. Ve birçok yükselen akrep son bir sene özellikle ya da 1,5 sene, son 1,5 sene çok hastalıklarla karşı karşıya geldiler. Hastanelik sorunları oldu, bazıları kanser sorunları oldu, bazen başka türlü hastalık sorunları oldu ve burada sıkıntı yaşadı. Belki şimdi soracaksınız neden bu böyle oldu acaba? Çünkü tutulmalar akrepteydi arkadaşlar. Ve değişmeyi kim sevmiyor? Değişikliği akrepler gerçekten pek sevmezler. Çünkü akrepler bir şeyi yapınca o şeyi fiksir ederler böyle. Ve o onların alanlarıdır. Orada bir değişimi sevmezler. Ve akreplerin birçok özelliği vardır. Ben bunu bütün akreplerde yaşarım gerçekten. Ve derler ki özellikle müşterilerim böyle çok samimi konuşuyoruz ya, oradan çok iyi bilirim müşterim arasında. Bana hep şu sözü çok duyarım ben. Eğer beni seviyorsa yapacaktır. Eğer beni seviyorsa verecektir. Beni seviyorsa sözümden çıkmayacaktır. Yani eğer çıkarsa o sözden ihanettir onlar için. Ya da beni seviyorsa yapmıyorsa o zaman bana sadık değil, bana ihanet içinde. Yahut da kıskançlardır. Onun yanında bir başkasıyla arkadaşlık yaparsanız hiç belli etmez, hiç kıskandığını göstermez ama ona sadık olmadıklarını düşünürler ve emin olun bunun acısını da çıkartırlar. Çünkü demiyorlar ben değişmem gerekir, başkalarının değişmesi gerekir. Çok kendine güvenen insanlardır. Yükselen akrepler çok başarılı insanlardır bu arada. Çünkü kendilerine hem güveniyor hem çok çalışkan hem çok titiz, dedektif gibilerdir. Her şeyi de araştırırlar sevgili arkadaşlar. Şimdi bu araştırmacı akrepler değişmek istememişlerdir çok kere ve bu yüzden de hasta oldular. Ve bu hastalıkta kendileriyle yüzleştiler ve artık çoğu yükselen akrepler iyileştiler. İyileşme yolundalar, hastalıklarını atlattılar ve artık ama şuna da hazırlar, değişime ve dönüşüme. Bu akrep tutulması onları değiştirecek. Tamamen değiştirecek. Çünkü artık değişmeleri gerektiğini fark edecekler. Bu hayat, bu şu anda yaşadığı, kendini gösterdiği durumların doğru olmadığını belki görecekler. Belki iş hayatının çoğu akrepler, yükselen akrepler iş hayatında ciddi bir değişimler görecekler yahut da evliliklerinde, paralarında, malında, mülkünde. Burada da çok değişik konuları olacak bunların. Şimdi burada neye bakalım ilk önce? Koça bakalım. Çoğu yükselen akrepler dediğim gibi iş hayatında Sağlıkla ilgili olabilir yahut iş, hizmet ettiği bir alanla ilgili olabilir. Orada bir şey kapatacaklar. Yani hayatlarını belki bir işi kapatacaklar, çalıştığı bir alanı kapatacaklar. Başka bir yere, kariyerde başka bir şeye başlamak için, başka bir alana hizmet etmek için. Belki diyecekler ki benim şu andaki olduğum hayat iyi değil ve ben bunu hastalıklarda belki gördüm. Benim artık gerçekten günlük hayatımda değişmem lazım. Benim özgürleşmem lazım. Yani burada bir takım böyle bir değişmeler olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum daha var. Geçen sene 12. ayda güneş tutulması oldu yay evinde 12 derecede. Bu yay tutulması ilk önce hissediyoruz tabii ki. Ve bazen şöyle bir şey var. Şimdi senede iki kere güneş tutulması var, ay tutulması var. Şimdi ben benim bitince şu anda akrep yapıyorum. Bir dahaki sene koça bakacağım. Ama şimdi ben koça bakınca bu akrep bitmiş olmuyor. Şu an enerjisini o kadar aktif hissetmeyebilirim. Ama halen devrede. Yani şu anda akrep tutulması bizi 5 sene etkileyecek bu yaptıklarımız. Ve bu yüzden de güneş tutulması şu anda halen devrede yay ve burada ayrıca şimdi eğer 12 ile 15 derece arasında da gezegenleriniz varsa, daha doğrusu 10 ile 20 arasında diyebiliriz. Burada bayağı bir etkili güneş tutulması yaşayacaksınız arkadaşlar. Birden, aniden, sıra dışı bir şekilde ve burada sevgili arkadaşlar belki bir karşı taraftan bir insandan, belki bir partnerle alakalı, ortaklıklarla alakalı, eşle alakalı bir olayınız olacaktır arkadaşlar. Belki mal alma olabilir, kendi paranızla alakalı yol değiştirme, kendi eşle alakalı yol değiştirme olabilir. Yahut da kendi değerleriniz belki değişebilir. Belki şu ana kadar olan değerleriniz birden değişebilir sevgili arkadaşlar. Bu ben bütün yükselen akrepleri tavsiye ediyorum. Bir astroloğa gidin, güvendiğiniz bir astroloğa ve haritanıza baktırın. Çünkü güneş tutulması ya da ay tutulmaları eğer akrebin üzerindeyse buna bakılsa pek de kötü olmaz derim ben her zaman. Ama siz burada gerçekten çok büyük bir değişim yaşayacaksınız. Sanki böyle yeniden doğma gibi bir şey de olabilir. Yani böyle sanki, çünkü akrepler değişene kadar çok zorlanıyorlar. Değişince de tamamen güzel değişiyorlar ve yeniden doğuyorlar. Ve birçok akrepler gerçekten kendileri için bir adım atacaklar. Kendileri yeniden doğacaklar. İstediği hayatı belki yaşayacaklar. Yani burada çok çok ciddi bir olaylarınız olacak sevgili arkadaşlar.
Dediğim gibi özellikle iş hayatınızla alakalı olacak ama özel evinizle taşınmak olabilir, ev almak olabilir, firma kurma olabilir, firmayı değiştirmek olabilir. Bu gibi konularla ilgili haritanızdan bilmediğim için tam olarak size söyleyemem. Ama bu sizin paranızla da ilgili olacak. Bir de paranıza dikkat etseniz çok iyi edersiniz. Çünkü eğer burada yüzerlik açı olursa hiç beklenmedik şekilde para da kaybetme gibi, para sıkıntısı gibi beklenmedik bir yerden de konularınız olur bu ara. Ona göre çok çok dikkatli olun. Bir de ilerletmiş haritanıza bakın. Eğer orada gezegenler taşınıyorsa iş hayatınızı onlar taşınmadan da yapmayın diye tavsiye ederim. Yani hem ilerletmiş haritanıza çok iyi bakın, hem normal haritanıza baktırın. Çok detaylı bir şekilde baktırmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.